3, 2, 1, bastık. Abi domuz çıktı ya. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Mir4 maceramıza devam ediyoruz. Karakterimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Hızla ilerliyoruz. Çok kısa bir video çekeceğim bugün. Karakterimde şöyle göstereyim, spiritlerimde. Hemen bakalım. Yani hatta epic olan treasure'larımda bile eksiğim gördüğünüz üzere. Mesela burada iki tane Debiliation'ım var rare. Burası tamam. Onun haricinde mesela Exp Treasure'ımda eksiğim epic olarak. Videoyu çekmemdeki sebep bugün kombinimi tamamlıyorum. Spirit Treasure kombinimi şöyle göstereyim. 24'e 25. Yani ya bu kombinden bir şey alacağız ya da Burner'dan alacağız, Burner'da olacağı için. Yani inşallah şu domuz çıkmaz yani. Legendary domuzu yemin ediyorum deliririm herhalde. Ama bakalım, deneyelim. Şuraya da atlamaya bayağı bir çaba gösterdim yani. Böyle manzaralı bir video çekelim. Yine her zamanki gibi Lucky setimizi alalım. Lucky'miz biraz düşük yani. %90'larda olan arkadaşlarım var. Onda bile eksiyiz Treasure olarak. Karakterimdeki en büyük eksiklerden biriydi aslında Treasure'sız olmak. Bakalım şimdi. Kombin kısmına gelelim. Ya böyle şey gelebilir mesela. Legendary Exp Treasure gelebilir. İşte Legendary Debilitation gelebilir. Yani herhangi kullanılabilir bir treasure iş yapar yani. Mesela şunu göstereyim. Boss attack. Ya ihtiyacım yok buna. Ya da Monster Defense. Ne bileyim HP Potion Effect yani. Tamam, potun üstüne biraz ekliyor. Güzel oluyor ama genel anlamda çok kullanışlı değil. Şunu da sırf 24'e 25 diye harcayacağım. Normalde kullanabilirim ama baratanım yok. Onu da şöyle göstereyim. Spirit'te de eksiyiz hala yani. 5-4 tane Spirit'im yok. Mesela Barata'nın Stun Success Boost olduğu için ben bunları uyumlu basmayı tercih ediyorum. Hani Stun Success'e gidip onu vermeyen bir karaktere basmak istemediğim için o Spirit Treasure'ı da harcayabilirim diye düşünüyorum. Şimdi şöyle koyalım. Auto assign da yapmayalım. Böyle koyalım mesela. %5 zaten Legendary imkanımız varmış. Yani ya bu çıkacak ya Burner'da olacak. İkisinden birisi. O zaman basıyorum. 3, 2, 1, bastım. Bak, Monster geldi Epic'te. Ya o kadar anlamsız ki yani hiçbir işime yaramayacak bir şey. Tamam. Burner'ımız oldu. Burner'ımıza basacağız. O zaman Burner'a da 3 2 1 yapalım. Sanırım arkası dönük çıkıyordu zaten. Ondan sonra tıklıyorduk. Basalım.
Evet. Bakalım ne çıkacak. 3, 2, 1 bastık. Abi domuz çıktı ya. Ya söyledim ya. Söyledim. Adını mı andık arkadaş ya? Ya bu oyundaki en saçma treasure ya. Bir insan niye copper boost'unu arttırmaya uğraşsın? Ya bana ne ya? Ya bu kadar anlamsız bir şey olamaz gerçekten. Yani şu videonun var ya bütün değerinin içine etti ya. Boş ver videoyu ya. Karakterin içine etti. Arkadaşlar bu oyunda böyle hüsranlar da yaşanabiliyor. Yani şu treasure'ı kaldırsınlar ya. Bu oyundaki en gıcık olduğum şeylerden birisi bu domuz. İkincisini de şöyle göstereceğim size. Bakın şunlar Spirit Treasure Chest'ler, tamam mı? Bunları Rare'a. Rare'dan siz söyleyin. Epic'e çeviriyorsunuz ve Epic'i hızlandırıyorsunuz. Bekleyemiyorsunuz. Epic'i hızlandırıyorsunuz. Size şunlardan atıyor. Bir saniye göstereceğim. Size şu kağıtlardan atıyor. Tamam mı? Onun haricinde bankaya da gideceğim. Ya bundan gerçekten çok şikayetçiyim. Ya özellikle bundan çok şikayetçiyim. Spirit Treasure konusunda. Veya size gidiyor bundan atıyor. Ya bunları niye atıyorsun ki? Yani Epic Spirit Treasure kutusu yapmışsın ve size hızlandırdın diye çer çöp bir şey atıyor ya. Ya ne yapayım bunu? Al burada bankada kalsın. Boş. 25 taneden 100 tane Epic Spirit Treasure'ı sırf şu saçma salak domuz için heba ettik ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok verimli olmadı. Karakterim açısından konuşuyorum. Gerçekten video kısmını da geçiyorum. Çünkü uğraşıyorsunuz, ediyorsunuz. Ya adam bir tanesine mesela çok muazzam bir treasure çıkıyor. Özel treasure'lar var mesela. İşte aslan motifli olan, kılıç olan vesaire. Hani onlar çıkıyor. Oyundan daha keyif alır hale geliyorlar. Çünkü daha güçlü oluyorlar. Biz de kullanamayacağımız bir şeyi düşürmüş oluyoruz. Yani can sıkıcı. Yapacak bir şey yok. Ama oyun da bu şekilde yani. Tamamen bir şans faktörü ortada. Umarım bu da size en azından nelerle karşılaşabileceğinizi ya da nelerin çok böyle battı balık yan gider hesabı yaşanabileceğini göstermiş oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Destek veren herkese de teşekkür ederim. Kendinize iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.